Herkese merhabalar. Son dönemde izleyiciyle buluşan Into the Night dizisini tanıyalım. Dizimiz Brüksel'den kalkış yapacak olan bir uçağın NATO'da görevli bir asker tarafından kaçırılmasıyla ve uçağa yeni binen bir avuç insanın rehin alınmasıyla başlıyor. Bu asker yolculara ve pilota hemen kalkmasını, uçağı batıya doğru yönlendirmesini söyler. Aksi halde hepimiz güneş doğduğunda yaydığı radyasyondan öleceğiz der. Pilot her ne kadar istemese de boyun eğer ve uçağı kaldırır. Bu arada askerin sözlerinin doğruluğunu araştırırlarken haklı olduğunu görürler ve maceramız böylece başlar. Saklansanız, evde kalsanız bile, hatta ve hatta yer altına sığınaklara kaçsanız bile kurtuluşunuz yok. Tek kurtuluş uçakla güneşten kaçmak, bulutların üstünde olmak, gece olunca da yakıt, yiyecek ve içecek bulabilmek için yere inip tekrar havalanmaktır. Bu arada bir sığınak keşfederler ve o yöne doğru hareket ederler. Uçakta birçok ülkeden insan var ve tabii ki anlaşmazlıklar, çatışmalar da olmuyor değil. Doğanın kanunu bu. Dizide en çok öne çıkan ise Türk vatandaşı olarak Ayaz karakterine hayat veren Mehmet Kurtuluş'tur. Çoğu insanın tanımamasına rağmen o Almanca, Fransızca, İngilizce dillerinde birçok ülkede filmler ve dizilerde oynamıştır. Ayrıca benim de çok beğendiğim, izlediğim bir oyuncu olan Samuel L. Jackson'la da birlikte oynamış biridir. Ayaz aslında Almanya'da bir genel ev patronudur. Öleceğini bile bilse yalan söylemeyen, saklamayan, doğrucu bir adamdır. Türkiye için tarihi değeri olan ve Sultan Vahdettin zamanında Türkiye'den kaçırılan zümrütleri tekrar ülkesine geri getirebilmek için bir yolcuya para verir ve yutmasını ister. Bu yolcu zümrütleri yanlış yuttuğu için ölür ve Ayaz katil bir adam olarak anılır. Fakat zamanla Ayaz'a güvenirler ve onun yeteneklerinden faydalanırlar. Bu arada bildiğim kadarıyla gerçekte böyle tarihi değeri olan taşlar yok. Dizide mantık hataları da yok değil ama bir şekilde kendini izletiyor. Oyunculuklar çok iyi. Aksiyonu tadında. İkinci sezonu iple çekiyorum ve izlemenizi tavsiye ediyorum.